Batman'ın Sason ilçesinde üretilen çilek geçim kaynağı oldu. 1400 dekarlık alanda 400 çiftçi tarafından üretim gerçekleştiriliyor.
Batman'ın Sason ilçesinde 2007 yılında devlet desteğiyle 3 aile ile deneme amaçlı ekimine başlanan çilek üretimi her geçen yıl daha da yaygınlaşıyor. 2007 yılında tütün üretimine alternatif olarak devlet tarafından %80 hibeli 15 dekarlık alanda 3 çiftçiyle başlayan çilek üretimi 2022'de 1400 dekarlık alanda 400 çiftçi tarafından yapılıyor.
Sason'da 2007'de 3 aileyle başlayan çilek üretimi şu anda 400 aileyle geçim kaynağı sağlamaktadır. Biz de eskiden birkaç köyümüzde bu çilek üretimi yapılıyordu. Şimdi şu anda biz mahallede çilek üretimi yapmaktayız. Burası da Gülpınar Mahallesi. Gerçekten burada da çok güzel bir çilek üretimi yapıyoruz.
İlçeye bağlı Yeniköy, Tire, Cevizli, Köprübaşı, Kelhasan, Sebani ve Dere köylerinde yaşayan vatandaşlar tütünün kaldırılmasıyla İstanbul başta olmak üzere geçimlerini sağlamak amacıyla büyük şehirlere göç etmiş ve hatta bazı köyler tamamen boşaltılmıştı. 2007'de devlet tarafından %80'e varan hibeli destekler ve her geçen yıl artarak devam eden çilek bahçeleri kurulması sayesinde köylüler tersine göçe başlayarak köylerine geri dönmeye başladı.